Merhaba, Resim Galerisi bölümünde resim gönderebilmeniz için en az on ileti göndermiş olmanız gerekiyor. Yukarıda sağda gördüğünüz isminize tıklayarak kontrol panelimi seçeceksiniz. Kontrol panelimin seçeneklerinizin hemen altında gördüğünüz Resim Galerisi linkine tıklayarak Resim Galerisi seçeneklerinizi getirmiş olacaksınız. Burada albüm göremiyorsanız yeni albüm oluştura tıklayarak yeni albüm bölümüne geçtiniz. Buradan yeni albümü seçtiniz. Çünkü hiçbir albümünüz yok. Albümünüze bir resim seçtiniz. Açıklama girdiniz. Özel olup olmadığını, herkese açık albüm olup olmadığını, sadece arkadaş albümü olup olmadığını, bunlardan birini seçmek zorundasınız. Biz herkese açık albüm olduğunu belirttik. Gördüğünüz gibi seçilen albüm benim albümüm olarak forum kendisi bizi içine çekti. Bundan sonra Browse veya aç'a tıklayarak resim yüklemeye başlıyoruz. İlk resmimizi yükleyerek resim yükle butonuna tıklayıp resmi yüklüyoruz. Eğer birden çok resmimiz varsa onu yüklemeye devam ediyoruz. İkinci resmi de bulduk, yükledik. Üçüncü resmi bulduk, yükledik. Ve her şey bittikten sonra sağ tarafta gördüğünüz incele ve yayınlaya tıklayarak resimlerimizi düzenleme bölümüne geçiyoruz. Resimlerimize bir başlık, etiket ve açıklama eklememiz gerekiyor. Her resme bunu yapıyoruz. Birinci resim, bundan sonra ikinci resim, başlık, etiket, açıklama. Üçüncü resim, başlık, etiket, açıklama. Hepsini yaptıktan sonra aşağıda gördüğünüz bitir ve yayınla butonuna tıklayarak işlemimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi yüklemek istediğimiz üç resmi yükledik. Sağda gördüğünüz sil ve düzelt butonlarını kullanarak albümümüzü düzenleyebilir. Solda gördüğünüz üç resimden birinin üstüne tıklayarak albüme eklediğiniz resimleri görüntüleyebiliriz. Böylelikle albüme eklediğimiz albümü görüntülemiş.